Yola girelim. Gel gel, yola girelim.
Yola girme, girme. Girme yola abi, girme.
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! Kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail
Yavaş yavaş yavaş.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! İsrail!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
İsrail! Kahrolsun! İsrail!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
İsrail! Kahrolsun! İsrail!
Kahrolsun! İsrail!
Değerli Patnos halkı, bu kutsal dava için burada bulunmanız çok büyük bir onur verici. Allah hepinizden razı olsun. Dualar nasipler gibidir. Çalışmasan nasibin olmaz. Dua da edeceksin ama uğraş da vereceksin. O uğraşla Allah da sana yardım edecek.
İnsanlık ölmedi, ölmeyecek. Yıllardır işgal altında olan, sürekli saldırı, cinayet ve soykırımları yaşayan Filistin'de yaşanan zulüm ve katliamlara dur demenin zamanı geldi ve geçmekte. Kendisiyle onur duyduğumuz Büyük Komutan Selahattin Eyyubi'nin dediği gibi Kudüs her şeyidir. Siyonist güçlerin barbarca gerçekleştirdiği, Yahudilerin bir kısmının bile şiddetle tepki gösterdiği bu zulümler asla kabul edilecek gibi değildir.
Allahu Ekber! Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Hiçbir vicdan sahibi insanın bu barbarlıkların karşısında sessiz ve tepkisiz kalması düşünülemez. Artık bütün dünya, İslam ülkeleri ve dünyanın tüm düzgün halkları acilen harekete geçmeli. Güç birliği yaparak bu insanlık dışı katliamların karşısında en ileri düzeyde ortaya koymalıdır. Gün ayağa kalkma ve zulüm üzerine yürüme günüdür. Gün ayağa kalkma ve mazlumlarla dayanışma günüdür. Kan içici bu katil rejimin saldırı ve katliamlarına karşı dünya ne kadar sessiz kalacak? Ne zamana kadar çığlıklara kulak kapanacak? Artık insanlık adına hak, adalet, onur ve özgür vicdanlar adına ayağa kalkma zamanıdır. Hiçbir sonuç ve fayda getirmeyen
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Hiçbir sonuç ve fayda getirmeyen kınama açıklamaları bir kenara bırakıp bu işgal rejimin aldığı dille konuşmak gerekiyor. İslam ülkeleri yöneticilerin içinde bulunduğu tavır vicdanlarımızı kanatıyor. Bu da ayrı bir utançtır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi Müslümanların dertleriyle ilgilenmeden sabahlayan benden değildir. Yardım edin ey Müslümanlar diye seslenen kardeşinin feryadını işitip de onun yardımına koşmayan benden değildir. Bizler bu rahmet ve merhamet peygamberinin ümmeti değil miyiz? Bu yaşanan tablolar karşısında harekete geçmeyeceksek tam bir soykırımla yüzleşen mazlum Filistinli kardeşlerimizle güçlü ve etkili bir dayanışma içinde giremeyeceksek insanlıktan söz etmemiz mümkün mü? Müslümanlıktan söz etmek mümkün mü?
Bizler kendisiyle şerefle gurur duyduğumuz Selahattin Eyyubi gibi komutanlarımızın torunlarıyız. Selahattin Eyyubi bize adalet için, özgürlük ve onur için savaşmayı öğretti. Mazlum, mahrum ve savunmasız insanları koruma ve savunmayı öğretti. Tüm dünya Müslümanların iftihar duyduğu bu büyük komutan bize Filistin ve Kudüs için ayağa kalk, seferlere çıkmayı öğretti. Şimdi bizler hepimiz Patnos Sivil İnisiyatifi olarak dünyanın her tarafındaki mazlumların, bütün dünyanın gözleri önünde tarihin en barbar katliamlarını yaşayan Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu beyan ederken insanlık tüm erdemler adına herkesi sorumluluklarını kuşanmaya çağırıyoruz. İnsanlık ölmedi, ölmeyecek. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar yardımcınız olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا يا رب، واغفر لنا يا رب، وعافنا عفو برحمتك يا رب العالمين. Ey alemlerin Rabbi, ey Erhamur Rahimin, ey Ahkamul Hakimin, ey Rabbimiz Allah'tır dediği için ceza ve cefa gören, zulümden kıvrılan İsrail'in zulmüne maruz kalan Filistin halkı. Allah'ım Filistin halkını bu dünyada galibe gidecek, üstün edecek galibiyeti nasip eyle Allah'ım. Ey hayrın nasirin, yardım edenlerin en hayırlısı olan Allah'ım. Ey müstesnan, yalnız kendisinden yardım istenen yüce Allah. Ey hafiz, koruyan, kollayan, ey kadir, her şeye gücü yeten, ey muktedir, her şeyi idare edip, her şeyi götürüp getiren, ey kavi, her şeyde haberi olan yüce Allah'ım, mazlumların Rabbi olan Allah'ım, zalimler güruhuna karşı mazlum Filistin kardeşlerimize ve yüreği onlarla birlikte çarpan, onlarla birlikte ağlayan, onlarla birlikte kaynayan şu ümmeti Muhammed'e yardım et Allah'ım.
Ey Allah'ım, bozguncular güruhuna karşı bizlere yardım eyle. Küresel emperyalist güçleri mahvu perişan eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i, kahraman intifa erlerini sahipsiz bırakma Allah'ım. Bedir ve Uhud'da gönderdiğin gibi onlara da katından koruyucuyla yardımını gönder ya Rabbi. Bizi zalimlerin eliyle rezil rüsva eyleme Allah'ım. Bizi inkarcıların elinde oyuncak eyleme Allah'ım. Başta Filistin kardeşlerimiz olmak üzere şu an dünyanın her tarafında ezilen, horlanan, zulümlerinden katledilen Müslümanlar üzerinde inkarcıların hakimiyetini bitir, zulmünü kaldır Allah'ım. Ey hayrul makirin, planı tuzağı en üstün olan Allah'ım, bu İsrail'in, Amerika'nın planını mahvı perişan eyle. Onların tuzaklarını kendi başlarına çevir Allah'ım. Ey aziz-i intikam, daim galip ve yüce intikam alan Allah'ım, Cebrail'inle, İsrail'in, İsrafil'inle, Mikail'inle, Azrail'inle, her tür meleğinle ümmeti Muhammed'e yardım eyle Allah'ım. Allah Resulü'nde savaşlarda nasıl yardım edip onu yalnız bırakmadıysan, Ya Rabbi şu an Filistin halkını yalnız bırakma Allah'ım. Rabbena inneke men tudhilin nâre fekad ahseyte ve mâ lizzâlimîn.